Yine şaşırdı, yine bir şeyler uyduruyor dediklerinde onu kim söyledi diyor. Muhammed söyledi de, Muhammed söyledi de doğru söyledi de. İşte bu zat büyüklerden ilk Müslüman olan kimse budur. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz de İslam'a 3 yıl kadar insanları gizli gizli davet etti. Açıktan değil. Biliyorsunuz Peygamber Efendimiz çok zor zamanlar geçirdi. Hani vaktimiz, zamanımız o konulara girebilir miyiz bilemiyorum da.
Tabii isterseniz bir hafızaları tazeleyelim kısa da olsa.
Şöyle Hazreti Ömer Müslüman olacağı zaman kaç kişiyiz ya Resulallah diyor. Hamza 39, Uhud şehidi. 39 kişiyiz diyor. Benimle beraber 40 olacak diyor. Ve Hazreti Ömer Kabe'ye geliyor, kılıcını kuşanıyor, karısını dul, çocuğunu yetim bırakmak isteyen varsa hodri meydan diyor. Ve bu şekilde Hazreti Ömer de biliyorsunuz Müslüman oluyor. Biz konumuza dönelim. Tabi Peygamber Efendimiz 3 yıl gizli bir şekilde bu peygamberliği anlattıktan sonra artık açıktan açıktan gizli olmadan İslamiyet'i yaymaya çalışıyor. Niye? Vahiy geliyor. Cebrail Aleyhisselam da boş durmuyor artık. Peyderpey neye ihtiyaç varsa onları Allah tarafından peygamberimize getiriyor. Mesela ayet-i kerimelerde şöyle: sen en yakın akrabalarını uyar. Evet, sen en yakın akrabalarını uyar. İkincisi, müminlerden sana uyanlara rahmet ve hidayet kanatlarını indir. Vahiy devam ediyor. Şayet sana asi olup karşı dururlarsa onlara ben sizin işlediklerinizden tamamen uzağım de diyor Şuara suresinde. Demek ki sen en yakın akrabalarını uyar. Hatice'den başladı, Hazreti Ali'den, Zeyd'den, ondan sonra Ebu Bekir'den bunlar inandı. İşte ondan sonra diyor ki sen en yakın akrabalarını uyarmaya başla. Müminlerden sana uyanlara rahmet ve hidayet kanatlarını ger. Şayet sana asi olurlarsa ben sizin işlediklerinden bundan sonra sorumlu değilim de diyor. Yine Cebrail Aleyhisselam vahye devam ediyor başka bir ayette. Şimdi sen ne ile emrolunduysan apaçık bildir. Artık gizlilik bitti Fatih Bey. Cebrail dedi ki şimdi sen ne ile emrolunuyorsan onu artık apaçık çık bildir. Ve müşriklerden yüz çevir. Artık Müslümanla müşriği aynı yere koyma.
İnananları ayır, müşrikleri ayır. Yani müşriklerden yüz çevir diyor. Bunun üzerine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ne yapıyor? Önce en yakın akrabalarından başlamak üzere Mekke halkını İslam'a davet etmeye başlıyor. İşte bu maksatla dünkü sohbetimde de ifade ettiğim gibi Peygamber Efendimiz Safa tepesine çıkıyor. Safa neresi? Fatih Bey, Kabe-i Muazzama'da bulunan Say Sokağı var orada.
Evet.
Hani Hazreti İbrahim Hacer annemizi oraya bırakıyor. İsmail'i tabi sütü de yok. Aç kaldıklarında Safa ile Merve'de tabi gidip geliyor, bağırıyor biz buradayız, ya kimse yok mu, kimse yok mu diye.
Su aramaya gittiğindeki
İşte Zemzem'de çıktığı yerde, kuşun kanadının çırpınıp vurduğu yerde geliyor ki Hacer annemiz İbrahim suda ayaklarıyla. Hazreti Hacer annemiz ne yapıyor? Hemen Zemzem'in olduğu yeri böyle, hani çocuklar oyun oynarken kum diye içine su dökeler dökülmez ya. O şekilde onu bir gölet haline getiriyor. Rivayetlerde derler ki eğer Hazreti Hacer annemiz onu çevirmeseydi hep akar giderdi. Onun için hala Zemzem olduğu yerde işte arası bayağı mesafedir. Safa ile Merve arasında Hazreti Hacer annemizin sünnetini biz tatbik ederiz. Umre'ye gidenler Umre tavafını yaptıktan sonra, tavaf namazı kıldıktan sonra Safa ile Merve'de Hazreti Hacer misali bir gidiş bir geliş 7 tane şalt vardır orada. İşte Peygamber Efendimiz bu Safa tepesine çıktığında bütün müşriklere bağırıyor. Herkes toplanıyor. İnananlar, inanmayanlar. Ey Kureyş halkı diyor. Ey Kureyş halkı, tekrar ediyor. Ey Kureyş halkı, beni dinleyin diyor. Sesini duyanlar Peygamber Efendimiz konuşuyor diye Muhammed konuşuyor. Muhammed sesleniyor. Bakın Safa tepesine çıkmış. Hemen herkes haber alıyor. Millet doğruca koşa koşa ne yapıyorlar? Safa tepesine gidiyorlar. Bütün halk toplanıyor. Tabi etrafında toplanıyorlar. Peygamber Efendimiz onlara şöyle diyor. Dünkü sohbetimde de ifade etmeye çalıştım. Size şu tepenin arkasında bir düşman olduğunu haber versem bana inanır mısınız diyor. Allah Resulü Safa tepesinde diyor ki ey beni dinleyenler, ey Kureyş halkı, size şu tepenin arkasında bir düşman ordusunun geldiğini haber versem bana inanır mısınız diyor. Tabi orada bulunanlar hepsi birden evet ey Muhammed biz sana inanırız. Çünkü sen hiç yalan söylemedin.
doğrusun. Eylemin lakabı var.
El Emin, evet. Muhammed el Emin.
Tabii şimdi burada Peygamber Efendimiz'e hepsi inandık dediler ama sebebini sorduklarında sen hiç yalan söylemedin, hiç yalan söylediğini görmedik dediklerinde o zaman diyor beni dinleyin. Peygamber Efendimiz Kureyş halkına. O halde diyor ben size önünüzde şiddetli bir azap görürüm. Önümüzde şiddetli bir azap gününün, azap gününün olduğunu Allah'a inanmayan ve ona kulluk etmeyenlerin bu büyük azaba uğrayacaklarını haber veriyorum diyor. Orada bütün toplanan Kureyş halkına. Önünüzde diyor bir azap gününü görüyorum. Onun şiddetinden diyor. Sakınmazsanız, Allah'a uymazsanız helak olursunuz diyor. Yemin ederim ki Allah'tan başka ibadete layık olan yoktur. Ben de Allah'ın size ve bütün insanlara gönderdiği ve müjdelediği bir peygamberim diyor Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Tabii ey Kureyş topluluğu, siz uykuya dalar gibi öleceksiniz, uykudan uyanır gibi de dirileceksiniz. Kabirden kalkıp Allah'ın huzuruna varınca muhakkak dünyada bütün yaptıklarınızdan sorumlu tutulacaksınız diyor. Ne diyor Peygamberimiz? Ey Kureyş halkı! Şimdi bunu bize seslendiğini düşünelim. Ey insanlar! Ey Bursa halkı! Ey televizyon izleyenler! Siz uykuya dalar gibi öleceksiniz. Uykudan uyanır gibi dirileceksiniz. Kabirden kalkıp Allah'ın huzuruna varınca muhakkak dünyadaki bütün yaptıklarınızdan sorguya çekileceksiniz. Onun için bu mesaj bizim için çok önemli Fatih Bey. İyiliklerinizin mükafatını alacaksınız. Kötülüklerinizin de yapmış olduğu kötülüklerinizin de cezasını çekeceksiniz diyor. Ve o mükafat nedir dediklerinde işte o mükafat diyor inananlara verilecek olan mükafat cennet olacak. Kötülüklerine devam eden kimselerin cezası da ne olacak derseniz o da diyor cehennem olacaktır. Ne yazık ki dinleyicilerin arasında o Kureyş halkının o Safa tepesinde toplanan insanların arasında kim vardı? Ebu Leheb. Tebbet suresi onun için nazil olmuştur. Elleri kurudu diyor. İşte cehenneme ateş toplayacak, odun toplayacak. İşte ne yazık ki dinleyiciler arasında kıymetli izleyiciler, İslam düşmanı olarak bilinen ve İslam düşmanı olan Ebu Leheb, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin gönlünü incitecek sözler söylüyor ve orada bulunanlar Fatih Bey maalesef Ebu Leheb'i dinleyerek Resulullah Efendimiz'e inanmayarak dağılıp gidiyorlar.
Peki orada hiç İslamiyet'i kabul eden olmuyor mu?
İslamiyet'i kabul eden oluyor fakat fakir, kimsesiz zümre.
Fakir.
Zenginler yine Ebu Leheb'i devam ediyorlar. Ancak Peygamberimiz tabi ümitsizliğe kapılmadan en zor şartlarda bile İslam dinini tebliğ etmeye devam etmiştir. Biz de bugün buna devam edeceğiz.
Evet sevgili hocam. Toparlayalım, bitirelim 1-2 dakika içinde.
Bitirelim. İşte müşriklerin bütün engellemelere rağmen İslam'ın nuru kalplere yerleşti ve kalpleri aydınlatmıştır. Bizler de bugün şunu unutmayalım ki toplumumuzda hala Ebu Leheb'ler, hala Ebu Cehiller bulunacaktır. Hani Er Musa'nın bir firavunu vardır sözü var ya, işte bizim Peygamber Efendimizin zamanında da olduğu gibi bu zamanda da Ebu Cehiller var. Rabbim onlardan şu Ramazan günleri hürmetine, kılınan namazlar hürmetine, tutulan oruçlar hürmetine bu şekildeki Ebu Cehillerin, Ebu Leheb'lerin şerrinden korusun diyelim.
Hocam teşekkür ediyoruz. Amin.
Ben teşekkür ederim.
Allah razı olsun. Yarın yine aynı saatte bize ayrılan süre içerisinde buluşmak dileğiyle.
Yarın inşallah başka bir konuya gireceğiz.
Evet. Evet, keyifli sohbet yedik. 10. bölümde yine keyifli, heyecan verici, akıcı bir sohbet oldu. Hocama huzurlarınızda bir kez daha teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Yarın Rabbim nasip ederse 11. bölümde sizlerle birlikte olacağız. 11. bölümde neler var inanın ben de bilmiyorum. Yarın ekran başında sizlerle birlikte ben de öğreneceğim.
Sürpriz olacak.
Esen kalın, mutlu kalın, Line TV'de kalın.
Paylaşacak çok şey var.